Ne var? Berat. Berat.
Ne?
Saygısız yırtık çorabıyla, parmağının ucuyla orada bizi şekil yapıyorsun. Bugün sizlerle, evet bugün yanımızda üç tane saygı değer insanlar mı var? Bakayım. <laughs> Yokmuş. <laughs> Diyorum ki teslimim ben sana, hala bana geliyor ya. Ha güzel, bir kişi daha öldü, ben gidiyorum ya. Oy, gitmeme gerek kalmadı. <gasps> Arkadaşlar ben felaket bir oyuncuyum yalnız. Bunu söylemiş miydim? Az önce teslim oluyordum, hiçbir şey yapmıyordun. Artist. Öleceksin şimdi, birinci olacağım. Heh. Ne oldu lan Rosa? Ha?
Sert vurayım mı? <laughs> Vurayım mı sert? Ha?
Vur lan, vur vur, tamam.
Abi senin gele. Ha?
Vur lan, sert vur lan.
Emin misin?
Adam mısın lan, vur.
Sonra videodan sonra bozana.
Erkek gibi vur. Ananı. Çıkın geri, çıkın geri.
Kralım.
Evet.
Kralım. Kralım siz harikasınız. Şunu...
Ben harikayım.
Hayır.
Kralım siz mükemmelsiniz.
Aa!
Ne yapıyorsunuz lan?
Aman yarabbim.
Çıkın geri, ölmeyin.
Artık vurdum.
Çıkın.
Kahrol düşman, al sana bombe.
Bitmiyor.
Az önce kim ahladı ya? Bir daha ahlasın o.
Aa!
Aa!
Ne oluyor lan?
Kralım harikasınız ya.
Harikayım lan.
Orada nasıl kestiniz o adamı?
Siz nasılsınız ya?
Aa! Aa! Tamam. Ya seni seviyorum böyle. <laughs> Seni seviyorum işte, bu çak. Ya da çakma ya. Yine bu oldu.
Kralım, kralım ben sizinle eşik atamam. Bu leş vezirlik olsun.
Kafanı duvara sürttür şimdi. Kafanı git duvara vur.
Dolap kabul oluyor mu?
Nasıl oldu?
Vur. Burayı kırdım.
Kırdın.
Kırdım burayı.
Kralım size bir vermeden bana vuruyor kralım.
Nasıl kırarsın?
Kralım, kralım ben ona vuruyorum. Kralım.
Nasıl kırarsın? Tamam tamam tamam. Berat gururumu onar.
Yo.
Aa!
Ha?
Aa! Hayır! Kalk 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 kalk.
Kal kalmayacak, kalmayacak.
Woo! Az.
Ali abi sen bir dakikada ben bunu ben ben bunu bir dakikada mezara gömerim.
İçime doğuyor, yemin ederim içime doğuyor. Bir saniye.
Başladı.
Yunus şarkı söyle.
Gesi bağların.
Kes lan.
Düzgün söyle. Adam gibi söyle.
Gesi ben söyleyemiyorum. Rap mi söyleyeyim?
Sen şarkı söylerken sen kalk twerk yap. Kalk.
Yo
Kalk.
Öyle bir şey yok.
yo.
Hayır oğlum hadi kalk.
Yo yo.
Ben de şarkı söylüyorum.
Yapmazsan vallahi. Hadi.
Sen beni bilemedin, amacına varamadın, yamacıma
Twerk twerk twerk.
Twerk twerk twerk.
Ya yapmıyorum ya.
gelemedin, anamana baba.
Dur.
Bir dakika, saniye durdu burada.
Saniyemiz durdu. Saniye durdu.
Durmadı, öyle bir şey yok.
Durdu, yirmi
Durdu.
Reis.
saniye geçti.
Durması lazım.
Adam yapmıyorum.
Yapmıyorsa bu- tamam.
Yapmıyor. Batuhan dur. Vur. Kır kafasını, düzgün vur. Boynunu kır. Boynunu kır. Boynunu kır ya.
Ne oluyor lan oğlum?
Tamam. Tamam gel Batuhan.
Ay kötü hissettim böyle.
Gel, boynunu kırman lazımdı. Neyse.
Ben devam edeyim mi şarkıya kralım?
Şu an sen devam et şarkıya.
Kralım benim. Çok yakışıklısın. Tamam.
Şarkıya devam et.
Sen beni bilemedin, amacına varamadın, yamacına varamadın,
Sen beni öv.
Adam çok yakışıklısın ha sen var ya.
alayına daldın.
Like iste.
Like atın arkadaşlar.
Sen çok kral bir adamsın ha. Harbi çok kral klas hareketlerin var yani böyle.
Sen ne mükemmel bir adamsın ya. Öyle böyle bir adam değil.
Adam övüşe geçti ya.
Ben çok kaliteliyimdir.
Evet sen mükemmel.
Mükemmel bir adamsın maşallah. Allah'ım yarabbim ya.
Aman yarabbi buruna bak mükemmel.
Çok. <laughs> Kral okumayın.
Mükemmel bir adam ya. Tamam. Nasıl yapamıyoruz?
Ne bu samimiyet? Berat mı?
Ha, Berat Batu olmasın.
Batu.
B- Berat olsun.
Batı.
Berat, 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 Berat.
Lütfen Berat olmasın bence Berat.
Berat olsun. Ha, Berat hiçbir şey yapmaz zaten bize.
Kalk sen twerk yap.
Yaparım ben her türlü. Ee nasıl tek başıma böyle mi yapacağım?
Evet.
Evet.
Ben oturuyorum kardeşim.
Kadraja girme, kadraja girme.
Ee tamam baş... Bu kadar mı?
Berat.
Sadece benim twerk'imi mi izleyeceksin?
Kralım, e, kadraja girer misiniz? Çok yakışıklısınız kralım. E, kralım isteğiniz var mı?
Ee, sen <laughs>
E, kralım siz çok mükemmel bir adamsınız.
sen de twerk yap.
Ben twerk yapmam.
Git yap.
Yapmam.
Yap.
Yap dedi.
Dayak, dayak yiyeyim.
Yap dedi.
Sen de ne yapıyorsun?
Yapmam.
<laughs>
Kralım affedin.
Yap dedi.
Her şeyi yaparım.
Yap.
Twerk yapmam kralım.
Git bunu döv. Uyumuyor bana.
Vur, vur. Ananı babanı, beynim sarsıldı. <laughs>
Allah'ım biliyordum. Sanıyorsun. Çünkü çok çarklı benim imtihanım var. Evet. Berat. Y B C'nin kucağına otur. Hemen.
Hayır ya.
Hemen.
Hayır ya.
Kalk.
Ha?
Döv lan. Boynunu kır bu sefer.
Ali abi.
Boynunu kır.
Aa!
Kır boynunu.
Video şey yiyecek, sarı dolar yiyecek.
Bir saniye dur. Bir dakika.
Aa!
Bir dakika. Otur. Otur sen. Otur.
Kralım, sarı dolar kralım.
Berat. Bir saniye. Bir... Oğlum benim niye lafımı kesiyorsunuz ya? Saniye bitiyor.
Tamam.
Benim niye lafımı kesiyorsunuz burada?
Ben geleceğim
Ben
Lan bak yine
hissediyorum.
geldim yine.
geliyor bak ya.
Yine ben geliyorum.
Ben geliyor. Aha Lazali geldi.
Ben geldim yine.
Vallahi Lazali.
Ben geldim, ben geldim,
Berat gelmiş
Berat
Lazali,
ben geldim.
olabilir
Lazali, Lazali.
lütfen.
mi?
Berat lütfen, Berat, Berat. Berat. Bitir onu Berat.
Aa.
Kralım. Kralım. Kralım sizi çok seviyorum kralım. Siz var ya bu dünyadaki en kral adamsınız. Bitir onu.
Saniyeye baktın mı?
Gel gel kucağına
Kralım siz yapar.
Saniye.
otur. İndir ayağını.
Kıvanç sinirli olması lazım.
Abi şunu fırlatır mısın benim için? Öyle dememiştim de neyse.
Şimdi normalde ben böyle bir şey yapmazdım, kabul etmezdim ama videodan önce söyledik.
Evet.
Ya videoda da söyledik. Videoda söyledik daha doğrusu. Videodan önce söylemedik ki.
Reis vuruyorum.
Dur dur bir saniye. Bir saniye dur, bir daha gireceğim.
Yerimde duramıyorum ya.
Bir daha gireceğim. Bir daha.
Hayır, yerimde duramıyorum.
Dur.
Yerimde duramıyorum.
Tamam hadi hadi.
Yerimde duramıyorum ya, ben böyle sinirleniyorum biliyor musun? Ben sinirleniyorum reis.
Oğlum dur lan.
Vurmam lazım bir yerlere. Ah.
Çok dur bir korktum oğlum. Biz böyle anlaşmamıştık Yunus. Oğlum çok kıpır kıpırsın, bir saniye. Ters bir şey yapayım. <laughs> Vallahi tırstım şu an, yemin ederim tırstım.
Isınmam lazım.
<laughs> Tamam, niye bu kadar ısınıyorsun oğlum?
Bu da şöyle söyleyeyim ben size. Ee, değişik bir seri amına koyacağım amını sikeyim. Lan!
Yunus gel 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 gel.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdular, öldü benim Spike'ım. Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike'ım, öldü benim Spike'ım. Ne yapacağım bize?
Sana ne? Hayır, sana ne?
Video başladı mı?
Krala
Krala
soru sorma.
Video başladı mı? Bu formatta kendini kaybediyor. Video başlamadı.
Başladı.
Kralım. Bir şey sorabilirim.
Sorma. Ben kötü oynuyorum de.
Ben kötü oynarım.
O yüzden oynamayacağız. Elmas kapmaca girelim mi? Girelim mi Vezir bir?
Tabii ki. Yani girelim.
Sana ben direkt bir diyeyim, ona iki diyeyim. Olur mu?
Evet, <laughs> evet. Çok mantıklı. Sayın Kralım.
Neresi mantıklı?
Ben bir, ben birim.
Tamam.
Korkuyorum.
Tamam. Sen birsin.
Bu konseptte bu kendini kaybediyor. Korkumdan elim ayağım titriyor. Ne yapayım?
Sen, ben, ben zalim bir kral mıyım?
Beynim durdu korkudan. Evet. Öyle, hayır.
Ben zalim bir kral değilim. Benden niye korkuyorsun? Hayır, insanlar o izlenimi verme. Hazır verin.
Video şey yapar.
Hı.
Yaş kısıt, kısıtlamasına girer.
Tamam, onu şeyden sonra halleder. Bak, sana güvenmeye başladım Vezir bir.
Değil. Mantıklı konuşuyorum değil mi?
Yok, mantıklı konuşmuyorsun ama sevmeye başladım seni.
Evet.
Evet gençler, beş yüz bin abone olduk. Yani bunu da böyle bir komik anlarımı derleyerek bir video yapmak istedim. dört yüz bin de yapacaktım, yapmadım. beş yüz bin de yapayım dedim. Yani çok iyi olmadı ama e, önemli olan komik anlarımızı tekrar hatırlamak, anmak oldu bir bakıma. Şimdi sizlerle birlikte son olarak beş yüz bin abone özel çıkışımızı yapacağız. Onun haricinde de bir şeyi karşılaştırma yapacağız. Evet, şu an ekranda aylar önceki yatağın halini görüyorsunuz. Şimdi de yatağın yeni halini görüyorsunuz. Aradan dokuz ay geçti bu eve çıkalı. Ve yatak şu an şurası kırık vaziyette. Yattığım zaman paralel yatıyorum.
Burası artık açılmıyor. Bakın kırıldı. Yani param var. Alamadığımdan değil ama hoşuma gidiyor. Sonuçta bir anısı var. Aylar önceki perdeyi görüyorsunuz. Şimdi de şu perdenin sararmışlığına bakın. Bayağı bir zaman geçti. Ve son olarak da arkadaşlar bizim her zaman yaptığımız çıkışı yapıyoruz.